Güzellerim benim. Allah Allah Allah, sokağa çıkma yasağı var. Onlara sokağa, sokağa çıkma yasağı yok. Değil mi saçaklı? Gel gel. Kal. Oh güzellerim benim bunlar ya. Güzellerim benim bunlar. Güzellerim. <laughs>
Neredeyiz? Atölye Kafası Azam e, Metin Özkaya'yı çekiyor. Metin Özkaya kimdir?
Kedi manyağı.
Antikacılar Çarşısı'nın yöneticisi.
Benim benim.
Bu kediler de bizim Horhor'un,
Teşekkür ederim.
Antikacılar Çarşısı'nın kedileri. Onlara Metin Başkan sahip çıkıyor.
Gel. Bu görmüyor hiç. Bak Azam bu hiç görmüyor. Gel bakayım. Ay. <laughs> Bu hiç görmüyor.
Evet.
Bu benim görmeyen aşkım. <laughs> Ama hissediyor. Ay güzelliğe bak. Güzelim boncuk. Bak Azam abi bizi çekiyor. Işıkları ışığı görebiliyor ama.
İnsanı sevmek için önce hayvanı sevmek lazım.
Doğayı sevmek tabii.
Doğayı sevmek lazım.
Şu andaki mesaj o zaten. Korona mesajı o.
Evet.
Doğayı paylaşamadığımız için doğa bizi cezalandırıyor. Değil mi güzelim benim?
Evet.
Teşekkürler. Bir dakika yalnız şey yapacağım.
Teşekkürler. Evet. Bursa. Yola çıkıyoruz. Bursa sen ne yaptın? Bursa'yı seviyoruz. Bursa'daki insanları seviyoruz. Hayatımdan bir anekdot paylaşmak istiyorum. Ağzımda olmayan bir diş var. Onun bir anısı var. Sedat diye bir arkadaşım var. Bursa'da yaşıyor. Yani kaderimin tecellisi, Bursa'da yaşayan arkadaşımla yaşadığım bir anekdot. Sonra dönüp dolaşıp tekrar Bursa'ya geliyor. Bursa şu an Covid'in zirve yaptığı yer. Nedeni bilmiyorum. Ama nedeni aslında basit. Maske, mesafe ve temizlik dikkat edilmediği için. Sedat iri bir arkadaş. Kendisine dişimi kaybettiğim için kızmıyorum. Aramızda bir sevgi muhabbet var. Bir gün böyle hırslandı. Yemek yerken ağzımdaki dolgu düştü. Dişin iki kenarı var. Ortadaki dolgu düştü. Daha dolguyu yaptıramadan Sedat bir gün beni yakaladı ve sevdi. Eliyle suratımı tuttu ve sıktı. Büyük pençeleri var. Aslında sevdi yani. Şöyle yaptı. Parmağı tam dişin olduğu yere denk geldi. Dişin bir kenarı kırıldı.
Sonra da diğer kenarı kırıldı. Bir kök kaldı. Kökü de mecburen çektirdim. Dişimi kaybettim. Ama çok önemli değil. Sedat'a o günde ve ondan sonraki günlerde de hiç kızmadım. Çünkü kötü bir şey yapmadı. Bursa'ya sesleniyorum. Bursa, sen ne yaptın? Az önce gösterdiğim silah, yani onu Covid on dokuza benzetirsek, silah bir Covid ise tetiği çekmek, maske takmamak, mesafeye dikkat etmemek ve hijyene dikkat etmemekse, Bursa, sen tetiği çektin. Covid hastalarına ya da Covid şüphesi olan insanlara sesleniyorum. Yani düşünün, Covid bir silahsa maske takmayıp, mesafeye dikkat etmeyip, hijyene dikkat etmeyerek tetiği çekiyorsunuz hem de defalarca. Otobüse bindiniz, markete girdiniz veya topluma karıştınız. Sürekli tetiği çekiyorsunuz ve çevrenizdeki insanlar vuruluyor. Yani Covid'i diğer insanlara atıyorsunuz. İnsanlar ölüyor. Dedem doksan yaşında Covid'e yakalandı. Nasıl yakalandığını kimse bilmiyor. Emin olun, halam, halamın çocukları, eniştem çok dikkat etti. Çok çok dikkat etmesine rağmen dedem Covid'e yakalandı. doksan yaşında bir adam. Ne suçu var? Birileri Covid'i silah olarak kullandı. Tetiği çekti. O mermilerden birisi de dedeme isabet etti. Şimdi biz buradan gidiyoruz Covid'in kalbine. Bursa Şehir Hastanesi'ne gidiyoruz. Covid'in kalbine gidiyoruz ve evet, Covid beni de vurabilir. Ama beni öldürecek olan Covid değil, Allah. Onun için Covid'den korkmuyorum. Herkese teşekkürler.